Merhaba arkadaşlar, Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Ben Serhat, bugün sizlerle yeni seriye başlayacağız. Minecraft serisine başlayacağız dostlar. Minecraft ev yapma serisine başlayacağız. Şehrimizin adı Cat Head TV olacak dostlar. Şimdi birinci evimize yapmaya başlayalım. Şu evi ben kendi başıma yaptım dostlar. Şuraya bir tane ev yapalım. Şeyden Twenty bloğundan. Sonra dostlar ışık cam alalım. Bundan alalım. Kapı alalım. Bundan alalım. Tamam. İki boşluk olacak şekilde evimizi koyalım. Evimizi böyle uzatacağız dostlar. Hızlı bir şekilde ev yapacağız. <clears throat> Bildiğiniz gibi dostlar bu seri olacak. Birinci bölüm olacak. Cat Head şehrimizin adı Minecraft Cat Head TV şehri olacak dostlar. Cat Head TV şehri olacak. Şehir yapacağız işte böyle farklı farklı dostlar. Şehrimizi büyüteceğiz. Kaç bölüm olduğunu bilmiyorum dostlar. Aa, şunu biz alalım. Yok ya da tatlı yapalım dostlar. Tatlı olsun. Tatlı daha güzel gözüküyor. Evin içi dostlar. Ben o sırada evi yapıyorum dostlar. Şimdi sizinle konuşacağım. Durun dostlar. Ana sesi birazcık kısalım. Ana sesi kıstık dostlar. Evet dostlar, size bir şey diyeceğim. <clears throat> Bu Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Bu yeni seriye başladık dostlar. Bugün İnternet Cafe Simulator 2'nin de videosunu onlar da gelecek. Bitcoin Simulator'ı falan da gelecek. Bu da dostlar güzel. Bu da üçüncü serimiz olsun hadi kanalımızda. Bu yazınki dostlar. Gördüğünüz gibi İnternet Cafe Simulator 1'i biz serisini bitirdik dostlar. 3. sezona başlayabiliriz. Şimdi biz çekiyoruz bunu. <clears throat> Mekanik klavyeyle oynuyorum dostlar. Bir tane mouse kullanıyorum. Bir tane mouse kullanıyorum. Dostlar.
Bu bölüm iki tane ev yapacağız dostlar. Bir tane kenara yapacağız. Yavaş yavaş şehrimiz büyüyecek dostlar. Değişik değişik şehir yapacağız. Sonra dostlar bu seri kaç bölüm süreceğini size söylemeyeceğim dostlar. Ben istediğim zaman çekeceğim bu seri dostlar. İzleyebilirsiniz. İstediğimiz gibi çekebiliriz. Ve videoları yapabilirim dostlar. Ondan sonra İTKB Simülatör 2 de çekeceğim dostlar. 2 de güzel bir seri. 2'yi de izleyebilirsiniz. Bir şey <clears throat> attım dostlar. İTKB Simülatör 2'yi ben attım dostlar. Onu da izleyebilirsiniz Cat Head kanalından. Ondan sonra dostlar Cat Head kanalından bir sürü oyun videoları izleyebilirsiniz. Tabii ben şey yapacağım dostlar. Bazı serileri ne derler? Bir tane oynatma listesi oluşturacağım dostlar. İTKB Simülatör 1 ve 2 diye dostlar. <clears throat> Onları da izleyebilirsiniz. Onları da izleyebilirsiniz dostlar kanaldan. Ay pardon, başka bir şey yaptım. Minecraft gerçekten güzel bir oyun dostlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Sistemimiz kaldırıyorsa, benim sistemim kaldırıyor dostlar. Size bugün video çekmek istedim. Görebilirsiniz işte video çektiğimi. Uyanır uyanmaz video çekiyorum dostlar size. Tabii ki de ben kahvaltımı yaptım. Bir de dostlar size bir şey diyeceğim. İTKB Simülatör 2'yi ben çekeceğim dostlar. Bir iki bölüm, iki bölüm İTKB 2'den gelecek. Bir bölümde Bitcoin Simülatör'den gelecek. Bitcoin Simülatör'den gelecek. Onun da videolarını onun da izleyebilirsiniz dostlar. Hepsi benim kanalımda var. Bir sürü bir sürü bir video çekebiliriz dostlar. Evimizin tamamını şey yapalım. Yeri arkadaş, yeri dostlar bilerek betondan yaptım. Betondan değil, tahtadan yaptım. Çünkü tahta daha iyi dostlar. Evet dostlar. Hop. Hop. Hop hop hop. Arkadaşlar kırık cam koyalım.
Dur dostlar, ayırayım ben evi. Heh, evimizi ayırdık dostlar. Evi değil de şeyleri ayırdık dostlar. Evin bir katmanını ayırdık. Dostlar şimdi şöyle bir şekilde yapalım. İTKB Simülatör çekmeye başlayacağım. İTKB Simülatör 2'yi biz çektik dostlar. İzleyebilirsiniz, kanalımda var. Ama çekmeye devam edeceğim dostlar. Şu anda 3. bölümü çekeceğim. Bugün ya da yarın dostlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Paranız varsa alıp oynayın dostlar. En azından bir gibi yavaş, bir gibi hızlı ilerlemiyor, yavaş ilerliyor dostlar. Bu açıdan daha güzel oluyor. Bir 11 bölüm çıkar dostlar İTKB Simülatör 2'den. Şimdi dostlar böyle ev koyduk. Şurası kapalı olacak dostlar tabii ki de. Hop baş dur. Abi dur abi dur. Heh. Serileri izleyebilirsiniz dostlar. Minecraft serisinde bu Kete şehri yapıyoruz dostlar. Şehriniz adı zaten Ketet dediğim gibi. Şu anda birinci bölümü videosunu çekiyoruz dostlar. Evimizde yapıyoruz. Yaptığımız evin 4 tane odası olacak. Odası var dostlar. Üst katı olmayacak. Çünkü bu daha aile dostu bir ev dostlar. Farklı farklı ev videoları <clears throat> işte farklı farklı şehir yapacağız dostlar işte. En arkada ev yapacağız. Değişik değişik serilerimiz olacak işte. Ev bölümünden iki tane seri çekeceğiz dostlar. Kete şehrin. Bence dostlar Kete şehrini aradan çıkartalım. İTKB Simülatör'le Bitcoin Simülatör yok yok dostlar. Ya da ben 3. seriyi aynı anda çekmek istiyorum dostlar. Böyle farklı farklı kanallara koymak istiyorum dostlar. Bence en hızlı Bitcoin Simülatör, en hızlı İTKB Simülatör 2 bitecek gibi duruyor. Evet dostlar, bildiğiniz gibi Forza bir de İTKB Simülatör 2 ile başladık. Bitcoin Simülatör 2 ile başladık. Onların da videolarını izleyebilirsiniz dostlar. Onları da teker teker çekeceğim dostlar. İzleyebilirsiniz. Share de yapabilirsiniz. Herkese paylaşabilirsiniz dostlar. Yorum da yazabilirsiniz. Abi biz İTKB Simülatör 2 istiyoruz diyebilirsiniz.
Tabii ki de dostlar çekeceğim ben onları. İTKB Simülatör'de çekeceğim. Dostlar birazcık da bölümde birazcık bu bölümde ev yapacağız dostlar. Öbürkü bölümde yine ev yapacağız. Sonra birazcık da bölümde olduktan sonra şehrimizi yapıyoruz dostlar teker teker. Ben bir tane ev yaptım. Dostlar, gördüğünüz gibi. Bu şehir videosu daha fazla video olacak dostlar. Daha fazla şey olacak. İzlenecek dostlar. Şehir videosu daha fazla bölümden olacak dostlar. Ben her gün her gün video atmaya çalışacağım dostlar. 2 tane, 2 tane, 2 tane, 2 tane. İlk önce bu videoyu atacağım dostlar. Ondan sonra bu videoyu atarken de ben bir tane daha video çekeceğim dostlar. Çünkü durun arkadaşlar, biz bir yatağımızı alıp uyuyalım. Çünkü karanlık oluyor. Hop şöyle bir şekilde uyuyalım dostlar. Heh, sabah oldu. Evet dostlar, şimdi şey yapıyoruz dostlar. Evimizi yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, dostlar bir tane de GTA 5 araba modifiye videosu çekeceğim dostlar. Zentorno videosu çekeriz. Onun da videosunu istediğim zaman çekeceğim dostlar. Bütün arabaların videosunu çekeceğim. Bütün arabaların videosunu kanalımda bulabilirsiniz dostlar. Ondan sonra gideceğiz dostlar. Şey yapacağız. Her gün her gün aynı seri olmaz dostlar. Başka oyunlar olsun. Değil mi? Mesela Minecraft olsun dostlar. Minecraft videosunu çekiyoruz. Minecraft videosu 3 tane serimizin kanalımızda bulunacak dostlar. Eğer bir tanesi final yapıyorsa çoğunlukla o seri devam edecek dostlar. Mesela diyelim atıyorum İTKB Simulator 2 final oldu. Minecraft serisinin Minecraft şehir yapma serisinden 3 tane bölüm çekeceğim dostlar. Şu an 2 tane çekiyorum dostlar seri olarak. 2 tane bölüm çekiyorum. Bakalım ne yapacağız. Güzel güzel serilerimiz olacak mı? Ondan sonra dostlar İTKB Simulator 2 bittikten sonra 3 başlayacak. Yok, 2 bittikten sonra Bitcoin Simulator'a devam edeceğiz. Ondan da bir iki bölüm <clears throat> Ondan da bir iki bölüm gelecek dostlar. Siz yine de izlemenizi tavsiye ediyorum dostlar. İzleyin İTKB Simülatörü 2'yi de izleyin.
Evi yapıyoruz dostlar. 3 şey evi yapıyoruz dostlar. Arkadaşlar araba modifiyeleri istiyorsanız kanalıma yorum atabilirsiniz. Abi ben araba modifiyeleri ya da ben kendim çekeceğim dostlar. İlk önce GTA 5 bütün arabaları modifiye edeceğim diye bir seri başlayacağım arkadaşlar. GTA 5 modifiye videosu. İlk önce Zentorno'yu modifiye edeceğiz dostlar. Sonra T20'yi modifiye edeceğiz. Pegassi T20. Ondan sonra Zentorno'yu T20'ye şey yaptıktan sonra bütün arabaların videolarını çekeceğim dostlar. Ama GTA 5'teki bir sürü araba var. Onları serlemem lazım dostlar. Bakalım. Evet birazcık daha kat çıkalım dostlar. Birazcık daha kat çıkmamız kat çıkmamız lazım. Sonra ikinci şey, bunu ben ikinci bölümü çekeceğim dostlar. İkinci bölümü çektikten sonra üçüncü bölümünü çek. İkinci yarın bunu üçüncü bölümle dördüncü bölümü çekeriz dostlar. Seri iyice iyice gider. Elimdeki böyle başka serileri bitirmem lazım dostlar. Yeni seriye başlamamam lazım. Şu anda Minecraft serisine başladık dostlar. Şehir yapma serisine. Yolu ben dostlar video dışında yaptım dostlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi değil. Göstereceğim dostlar. Sürekli o ben yolu yaptım. Eğer dostlar bu seri yaparken benim bir tane kullandığım mouse var ya, RGB değil bir tane mouse kullanıyorum. Bu seri yaparken onun ömrü bitecek gibi görünüyor. Hadi hayırlısı dostlar. Elimde zaten bir sürü yedek mouse var dostlar. Onları kullanabiliriz. Aldım Game Power mouse'un tık ömrünü bitirmemek için bir tane ekstra mouse taktım dostlar bilgisayarıma. Size de göstereceğim dostlar. Bir de çekmeyi çok seviyorum dostlar. O yüzden <clears throat> şimdi dostlar ben şimdi dostlar videomu çekeceğim. İki tane video gelecek dostlar. Kanalımızda olacak işte. Bir tanesi İTK Simulator, bir tanesi Bitcoin Simulator, bir tanesi de Cat Head şehir yapma videosu olacak dostlar, seri olarak izleyebilirsiniz. Kanalımda bulunduracağım. <clears throat> Birinci evi bitirdik dostlar. Bilgisayardan da oynuyorum dostlar oyunu tabii ki de.
<clears throat> Yarın dostlar şimdi bugün de öbür gün dostlar iki tane video çekmiştim ben. Ne zaman çektiğimi bilmiyorum ama 2 gün önce video çektim dostlar. Ondan sonra 2 gün video çektikten sonra da şey yaptım dostlar. Başka iki tane seriye başlamıştık. Bitcoin Simulator ve İTKP Simulator dostlar. Onların da videolarını izleyebilirsiniz dostlar Cat Head kanalında. Ondan sonra Cat Head kanalında izledikten sonra başka oyun videoları da çekebilirim dostlar. İlk önce onların serilerini bitirmem lazım dostlar. Bitirmem gerekiyor dostlar bazı serileri. <clears throat> İnşallah dostlar İTKP Simulator bir 12 bölüm sürer. Çünkü oyun yavaş ilerliyor dostlar. Sürekli paramızı kazanıyoruz. Zengin olma yolundayız dostlar. <clears throat> Öyle dostlar yani. Siz iyileyebilirsiniz. Aha, tuğla. Evet dostlar, yavaş yavaş evimizi bitirmeye çalışıyoruz. Birinci bölümdeki birinci evimizi yapmaya çalışıyoruz. İkinci bölümdeki ikinci evimizi yapıyoruz dostlar. Burası dostlar yerleşme alanları olacak. Şehrimizde bir yer olacak dostlar. Yerleşme alanları son gaz devam ediyor dostlar. Evet dostlar, buradaki evimiz bitti. Şimdi ben buradaki yolu çekeceğim dostlar. Bu bölümde gördüğünüz gibi şöyle bir kaldırım yapalım dostlar. Çünkü kaldırım iyi oluyor dostlar. Hop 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 hop, tamam. Şimdi şöyle yapalım dostlar.
Burası tabii ki de kaldırım dostlar. Çünkü kaldırımımı insanlar nasıl geçecek dostlar? Şuraya da böyle bir yapalım. Şey olacak dostlar, böyle böyle kazıyoruz. Şimdi dostlar ben ikinci bölümü çekeceğim. Şöyle bir yapalım. Bu evi içini göstermeyi istiyorsanız dostlar söyleyebilirsiniz. Abi bu oyunun bu şeyin bölümünü çekmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz dostlar. Bu evin videosunu çekmek istiyorsanız yorum yapabiliriz. Ben de şimdi dostlar 10 19 dakika oldu videomuz. Şimdi ben öbürkü evi yapmaya çalışacağım dostlar. İlk önce bu bölümde şurayı bir kazalım dostlar. Hop, evet. Evet dostlar, bugünkü evimiz böyleydi. Güzel bir ev yaptık dostlar. Küçük ama kullanışlı bir ev yaptık. Dostlar öbürkü bölümde de bunun daha farklı versiyonunu, bunun şuraya bir tane daha ev yapacağız dostlar. 3 bölümde buraları dolacak, arkaları da dolacak dostlar. Bir 3. bölümde, bir 4. bölümde. Evet dostlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay. Birinci bölümün sonuna geldik tabii ki de.